Samsun Canlı Haber ekranlarından hepinize merhabalar. Samsun'da yaklaşık yarım saat önce Canik ilçesi Uludağ Mahallesi'nde anne ve oğlu ile çıkan tartışmada kan aktı. İddialara göre Suriye uyruklu olan 21 yaşındaki evlat annesiyle evde tartışmaya başladı. Tartışmanın bir anda kavgaya dönüşmesi üzerine evlat evde bulunan bir camı kırarak annesine saldırdı. Cam kırığıyla annesine saldırması sonucu anne boynundan ve kolundan yaralandı. Çevredekilerin çığlık sesi üzerine olayın ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Ambulans ilk müdahalenin ardından Samsun'da bulunan özel bir hastaneye yaralıyı kaldırdı. Ardından ise yaralı kadın az önce Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. 74 doğumlu olan Bediye Hezig'in oğlu tarafından bıçak, düzeltiyorum, cam kırıyla saldırıya uğradığı öğrenildi. Polis ekipleri de Canik çevresinde yaptığı kısa bir araştırmanın ardından şüpheli evladı yakalayarak göz altına aldı. Ekranlarını yeni açan izleyicimize tekrarlamak istersek, Samsun'un Canik ilçesinde yaklaşık bir saat önce anne ve oğlu, Suriye uyruklu anne ve oğlu arasında meydana gelen kavgada evlat annesine cam kırığı ile saldırdı. Anne ise boynu ve kolundan yaralanarak ambulansla şu anda hastaneye kaldırıldı ve tedavi altına alındı. Olayın ardından olay yerinden kaçan şüpheli evlat ise polisin kısa bir aramasından sonra yakalanarak göz altına alındı. Samsun'da meydana gelen olayda annenin şu anda sağlık durumu iyi. Boynundan ortalama 4-4,5 santim, kolundan ise 7-8 santimlik bir yarası var. Ancak herhangi bir fazla kan kaybının yaşanmadığı öğrendi ve herhangi bir hayat tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Biz de Samsun Canlı Haber olarak bu anları ekranınıza taşıdık. Şu anda Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi acil servisinden anlatacaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. İyi akşamlar.